Merhaba değerli arkadaşlar, Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ethernals N F T'lerini inceleyeceğiz. Bu non-fungible tokenlar bugünkü üçüncü durağımız ve e, kuvvetle muhtemel bugünkü son duraklarımızdan bir tanesi. E, incelediklerimden bir tanesi hariç diğerleri public sale'i ve pre-sale'i çok kısa bir süre sonra olduğu için böyle biraz erkene çektim. Eternals'ın whitelist henüz dolmamış arkadaşlar. Whitelist için başvurularda bulunabilirsiniz. Birazdan size Discord'a geçtiğimde whitelist için neler yapabilirsiniz onları göstermeye çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, önce burada yapmamız gereken işlemler nelerdir? Eternals'a yani sitesinden de giriş yapabilirsiniz Discord'a. Alt tarafta benim verdiğim linkten de yapabilirsiniz girişinizi. Ee, bu arada gene girişte söylemiş olalım. Bir adet Telegram grubumuzu kurduk. Ee, bu Telegram grubumuza katılarak böyle gecikmiş olduğumuz videoları daha erken bir şekilde haber, haberiniz olabilir. Yani bu videolardan, daha doğrusu bu N F T'lerden. Yani çünkü videoyu her zaman her saniye çekemeyebiliyorum ama bir N F T'yi gördüysem, e, whitelist'ine katılacaksam bunu çok erken bir şekilde dostlarıma duyurabiliyorum. Size de gene oradan duyurarak e, böyle paralel bir şekilde hareket edebiliriz. Aynı zamanda hem e, davet bulma noktasında da sıkıntı yaşamayız. E, güzel bir şekilde ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Bilgi alışverişi yapabiliriz. Bir kanal şeklinde açtım ama kanalda işte yazmış olduğum e, N F T projelerine vesaire sizler alt tarafa yorum yapabileceksiniz. Diğer türlü grup olarak açmış olsaydım çok sıkıntı yaşayacaktık. E, sabitlesek de ortalık çok karışabilirdi. E, kanal olarak açınca biraz daha düzenli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi sevgili dostlar, Eternals'a geldiğimiz zaman Eternals'tan toplam on bin yüz bir tane üretilmiş. Ee, çok fazla zamanım olmadığı için ve üçüncüyü buraya yetiştirmek istiyorum açıkçası. Ee, bu sebepten dolayı da e, videoda belki böyle en ince ayrıntısına kadar bahsedemeyebilirim ama e, sneak peek'leri falan göreceksiniz. Discord'da da birazcık bahsetmeye çalışacağım. Harika çizimler var. Bu on bin yüz bir tanesinin elle çizildiği söyleniyor ve e, işte October iki bin yirmi bir yani şu, bu, bu ayda da e, sürüleceği, e, daha doğrusu işte public sale'in falan yapılacağı söyleniyordu. Tam da şu anda o zamanlardayız. Yarın arkadaşlar bunun pre-sale'i, e, bir sonraki günde public sale'i yapılacak. Pre-sale'in saati henüz açıklanmamış. T B A yazıyordu Discord'da. Belki başka bir yerde konuştularsa ben gözden kaçırmışımdır. E, ama saati açıklandığında falan ya da başka bir e, işte hani son, son ana kalırsa da siz whitelist'e girdiyseniz bir anonsla everyone etiketiyle birlikte herkesi duyurabilirler. Problem olmaz yani, her türlü haberiniz olur. Gün içerisinde haberinizin olması yeterli zaten, bir de öyle şeye de gerek yok. E, sonuç itibariyle gireceksiniz. Whitelist olduğunuz için o bir gün içerisinde herhangi bir zaman diliminde girip satın alabilirsiniz.
Sevgili arkadaşlar, bu on bin yüz bir tanesinin el çizimi olduğunu söylemiştim. Bunların e, renklendirmesi dijital ortamda olmuş. Yani on bin yüz bir tane el çizimi, muhtemelen belki birkaç tane sanatçı olabilir ama yani e, bilemiyorum da böyle harika görünüyor. Ben biraz hype'landım bu projeye. E, şöyle alt tarafa doğru iniyorum. İnerken aynı zamanda sizler de belli başlı sneak peek'leri görmüş oluyorsunuz. Discord'da da gene göstermeye çalışacağım. Takımdan birazcık bahsetmiş burada. Burada bir yerde roadmap falan kaçırdık mı? Ha, şurada diyor da en sonda tekrardan geliriz oraya. Alt tarafa doğru indiğimde takım üyeleriyle ilgili işte isimlerini falan söylemişler. Klasik N F T'lerde zaten takım üyeleri hep N F T görselleriyle birlikte kendilerini gösterirler. Burada da değişen bir şey olmamış. Hem sizlere farklı N F T'leri göstermiş, tanıtmış oluyorlar. Hem de e, isimlerini falan paylaşıyorlar. Şöyle yani kulağındaki Bitcoin simgesi falan benim hoşuma gitti açık konuşmak gerekirse. Yani bu Bitcoin simgesine sahip olan bu N F T'nin böyle bir takım elbise, yani bir iş adamı imajı çizmesi de gene güzel olan noktalardan bir tanesi o N F T için. Aklımda kalmış. Tekrardan <laughs> yukarı çıktım, sizlere açıkladım. Gördüğünüz gibi merch olayı da gene planlananlar arasında ve ya böyle siyah üstünde beyaz, yani şu basın falan beyazın bu narinliği çok hoş görünüyor bu tişört. Ee, gene Merch Store'da açıldığında oradan ürünler alabilir, alabilirsiniz. yüzde on ile yüzde yirmi arası demişler. Ya bu tarz durumlar hani biraz daha hızlı tükendiği için yüzde on yüzde yirmi bu tarz slashlar falan konulabiliyor. E, rastgele bir tane Eternals holder'ı e, gene custom bir şekilde bir e, benzersiz Eternal N F T'sinden kazanacakmış arkadaşlar. Alt tarafa doğru indiğimde yüzde yirmi beş tamamlandığı zaman on tane on Ethereum on tane Ethereum diyorum. on Ethereum Community cüzdanına eklenecek ve Rarity Tools ve Rarity Sniper'da listelenmek için de başvuruda bulunacaklarmış. yüzde otuz yüzde kırk yaklaşık olarak tamamlandığında yukarıya da yaklaşık demişler. Çünkü gerçekten direkt yüzde yirmi beşte o sözü tutmalarını bekleyemezsiniz. E, çünkü oluyor, ondan sonra onlar başvuruda bulunuyor vesaire falan filan derken gecikiyor illaki. Hatta yüzde yani benim girdiğim projelerden biri yüzde ellideyken giveaway vereceklerdi. yüzde ellide giveaway bir açtılar. Zaten yüzde ellide giveaway tamamlanana kadar bir günde yüzde yüz oldu. Bu defa platformda diyor, diyorlar niye yüzde yetmiş beş nerede, yüzde yüz nerede diye. Neyse, enteresan durumlar da olabiliyor. yüzde otuz yüzde kırkta gene rastgele bir tane holder seçilecekmiş ve bir yani e, benzersiz bir Eternal N F T'si alacakmış. yüzde elli tamamlandığında on Ethereum daha eklenecekmiş community cüzdanına ve gene rastgele bir tane seçilen holder e, bir tane N F T alacakmış. Bunlar aslında bir değil de beş on olabilirdi ya da belki e, Ethereum olarak da ödül verilebilirdi burada. Yani diğer platformlarda gördüğümüz şey bu. Biraz daha burada yüksek bir seçim olabilirdi. Yani çünkü düşünsene yüzde elli tamamlanıyor. beş bin kişi arasından, beş bin tane N F T arasından bir tane N F T seçiliyor. Ee, daha yüksek olabilirdi ama problem de yok. Merch olayı da burada başlayacakmış yüzde ellide.
yüzde altmış yetmiş arasında gene bir, bir tane et şey verecekler N F T. yüzde yetmiş beşte hop yukarı. yüzde yetmiş beşte on tane Ethereum eklenecekmiş community cüzdanına. yüzde seksende gene bir tane vereceklermiş arkadaşlar. Bir airdrop söz konusu da varmış. E, Decentraland. Şimdi o da bir oyun şeyi arkadaşlar. E, oyun sitesi. Güzel de bir oyun sitesi ama biraz farklı. Neyse, oraya hiç girmeyelim odala. yüzde doksan tamamlandığında bir N F T daha. yüzde yüz tamamlandığında bir N F T daha. Evet, diyebilirsiniz ki burada N F T'ler veriliyor ama dediğim gibi yani genelde böyle yüzde yirmi beşte yüzde ellide falan oralarda direkt adamlar da beşer tane onar tane falan N F T veriyordu. Sizlere Discord'da da göstereyim. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Discord'a girdiğimde e, Twitter'da kalmışım en son. Bakın sol tarafta yukarı doğru çıkıyorum. on sekiz bin dört yüz kişi üyesi varmış ve şu an dört bin kişi online'mış. E, whitelist için belli başlı aslında sanırım bunlar da farklı farklı whitelistler olabilir mi bilemiyorum. E, çünkü her işte böyle toplulukta aktif olanlar farklı rollerle e, burada ödüllendiriliyor. Whitelist'te toplam iki bin kişi alınacakmış. bin dört yüz kırk kişi şu anda başvurmuş. Bugün ben bunu tamamlamaya çalışacağım. Hatta alt tarafta size de Discord linkini paylaşacağım. Girerseniz sevinirim. Girip böyle bir iki gün kalsanız benim için kafidir arkadaşlar. Mutlu olurum yani. Ee, siz de aynı zamanda kendi linkinizi paylaşabilirsiniz alt tarafta. Ben zaten burada altıda altı tamamlandıktan sonra linkimi kaldırırım. Gene sizlerin linkiyle whitelist'e girmek isterseniz de e, orada takılabilirsiniz. Linkinizi bırakabilirsiniz. Burada arkadaşlar information kısmında bilgileri edinebilir. Presale'e girmek için neler lazımmış diye tıkladığınızda işte altı rank e, ranka ulaşmanız gerektiğini söylüyor. Bu da bot comments kısmında e, ünlem rank yazarak e, kaç rankta olduğunuzu, rank seviyenizi falan görebilirsiniz. Aynı zamanda beş kişiyi davet etmeniz gerekiyormuş. Ama sanırım arkadaşlar e, son zamanlarda işte zaten bir gün kalmış. Bu tarz durumlarda böyle birkaç tane eksiğiniz falan olduğunda da problem yaratmadan whitelist'e alırlar diye düşünmekteyim. Genelde platformlar yapıyor bunu. Ha, bunların ihtiyacı yoksa yapmaya da bilir tabii ki. Alt tarafa doğru şurada yukarıda bir şeyler var mıydı ya, bu fareyi değiştireyim de mouse'u. Yukarı doğru çıkıyorum. How to mine falan göstermiş. Roadmap'i göstermiş. Alt tarafa doğru iniyorum. Giveaway'ler kısmını gene yani platformu girdiysek size burayı da gösterelim. Gördüğünüz üzere giveaway'ler var. Bakın e, giveaway kazananlarını falan hep böyle paylaşmışlar. Yukarı doğru çıkıyorum. Gördüğünüz üzere Mad Ape'i size tanıtmıştım zaten. Bunun giveaway'ine katılmak için buna tıkla diyor. Ben tıklamışım, kazanamamışım muhtemelen alt tarafta. Ama size tekrar söylüyorum. Eğer katıldığınız platformlardan bir tanesi ise buraya tıklamanızda herhangi bir abes yok. Üstüne üstlük kazanırsanız ne güzel, belki böyle hoş bir Ethereum'a satabileceğiniz bir N F T'niz de olabilirdi arkadaşlar. Buna da bence dikkat edin. Yani zarar çıkacağını düşünmüyorum.
Evet, sizlere bahsetmem gereken yerler buralarda Ethernals ile ilgili. Ethernals ile ilgili derken son bir de sizlere arkadaşlar burada şeyi de göstermek istiyorum. Şöyle alt tarafa iniyorum. Ee, bu arada genelde bu tarz on sekiz bin ya on bin üstüne çıkan platformlarda Türkçe kanal da olurdu. Burada yok. O benim bir ilgimi çekti. Türkçe kanal olsa güzel bir rank kasımı olurdu aslında. Bir kısa bir sürede bitirebilirdik o rankı. Şöyle sizlere neyi gösterecektim? Ben sneak peek'i gösterecektim. Ee, tabii önce benim görmem lazım ki size de göstereyim. Evet sevgili arkadaşlar, yok beceremedik, göremedik. Burada muhtemelen bir yerde var da biz göremedik. Ee, kendinize çok iyi davranıyorsunuz. Kendinize çok iyi davranın arkadaşlar. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ee, bir daha altını çiziyorum. Bence whitelist'ine en azından katılın. Gün içerisinde de ölçün. Bakın katılım oluyor mu? Eğer durumunuz yeterliyse siz de şansınızı deneyebilirsiniz bu tarz bir, e, N F T üründe. Kendinize çok iyi davranın. Tekrardan son defa videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve kanala henüz abone değilseniz de aşağıda kanala abone ol'a tıklayarak hem kanala hem de bana destekte bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.